Merhabalar. Bu videoda Powerway isminde bir MP3 çaların pil değişimi işlemini göstereceğim. MP3 çalarımız uzun süre beklemiş. Büyük ihtimal bataryası, pili bitmiş. İşte power tuşunu açıyorum ama cihaz açılmıyor. Şarja takalım. Bakalım ne olacak. Evet. Görüldüğü gibi hemen açıldı, çalıştı. Ama şarj kablosunu çektiğimde bakın direkt kapanıyor. Büyük ihtimal bataryası bitik. Şarjda beklettiğim halde şarj olmadı. Dolayısıyla bataryası kesinlikle bitik. Onun için hemen sökelim. Bir tane sökme aparatımız, işte cep telefonu, tablet sökmekte de kullanılan aparatla sökülebilir. Basit bir cihaz. Sökme işlemi de oldukça basit. Evet. Basit dedik ama bizi yine de uğraştırdı biraz. Evet. İçerisinde bir tane lityum-polimer batarya var. Şöyle baktığımda bataryanın da şişmiş olduğunu görüyorum. Bu işlemlere bu konuda teknik yeterliliği olmayan insanların yapmasını tavsiye etmem. Lityum iyon, lityum-polimer bataryalar kısa devre anında patlama riski taşıyan bataryalar. Yine aynı şekilde buradaki elektronik devreler statik elektriklenmelerden etkilenirler. Vücudunuzdaki statik elektrik birikmesi bu cihazları rahatlıkla bozabilir. İçerisindeki yarı iletkenleri rahatlıkla bozabilir. O nedenle dikkatli olmakta fayda var. Kaldı ki cihazı sökerken de zarar verebilirsiniz. Bu konuda dikkatli olmak lazım. Şimdi hemen ölçme işlemi yapacağım ben.
Cihazımızı ölçelim. Lityum-polimer bataryasını. Bakalım bataryada bir enerji var mı? 3.7 volttur genellikle bu bataryalar. Ve üzerinde bir voltaj var mı bakalım. Evet, tamamen bitik durumda. O nedenle bataryayı yenisini sipariş edip yenisiyle değiştirme işlemi yapmamız gerekiyor. Bunun için bataryanın ölçüleri bizim için önemli. Şöyle baktığımda bu konuda şuna dikkat edeceğiz. Bu bataryayı satın alırken batarya ölçülerine bakacağız. Genellikle üzerinde ölçüleri yazar ama bu numarasız, markasız OEM dediğimiz bir ürün. Kalınlığına bakıyorum. Şişmiş olmasına rağmen 2 ile 3 mm civarında bir kalınlığı var. Yine enine bakıyorum. 20 mm. Boyu ise 30-32 mm civarı. Yani aşağı yukarı bu ölçülerde bir batarya işimizi görecek. Miliamper değeri de üzerinde yazmadığı için yine bu ölçüler aynı yaklaşık miliamperi tuttururuz. Yine şuradaki alana yerleşecek bir batarya seçeceğiz. Bu da bu alanı ölçtüğümde 32-33 mm uzunluğunda 25 milimetreye kadar genişliği olan, yine kalınlığı da 3 milimetreyi geçmeyecek bir lityum-polimer batarya seçebilirim. Şimdi bataryayı dikkatli bir şekilde yerinden söküyorum. Eksi artının nerede olduğuna da dikkat ederek. Şimdi internetten aldığım bataryayı Burada görüldüğü gibi. Şimdi dikkat edersek bu bataryamızda 30 mm kalınlığında ilk değer kalınlığını veriyor. 25 mm eninde ve yine 25 mm uzunluğunda bir batarya. 3.7 volt lityum-polimer, 130 mAh ve 0,48 watt saat değerinde bir bataryamız görüldüğü gibi. O yeni bataryamızı hemen yerine lehimleyeceğiz. Önce uçlarına bir ön lehimleme yapacağım tabii bu esnada. Şöyle basitçe lehimimizi alalım. Pastamızı da batırarak bir ön lehimleme yapıyorum. Artıyı açmıyorum dikkat ederseniz hemen kısa devre yapmamak için. Evet. Artı ucu sonradan açıyorum. Dikkatli olmakta fayda var. Bataryaya zarar verebiliriz kısa devre yaparsak. Yine ucuna biraz lehim pastası ilave edelim. Bir miktar da lehim ön lehimleme yapalım. Ve artıyı da yerine takalım. Evet. Cihazımız zaten açık kalmış. Hemen çalışmaya başladı. Görüldüğü gibi. Evet. Bataryamızın da şarjı yerindeymiş. Çalıştığı için ölçmeye gerek duymuyorum. Şimdi şu şekilde yerine güzelce monte edeceğim. Bunun için cihazımızı kapatalım. Çift taraflı bant kullanalım. Evet, bu bant biraz erimiş. Yapışkanından ayırmak biraz zor ama çok da kalın bir bant kullanmayın. Yoksa yerine batarya kalın gelir. Düzgün bir şekilde kutuya sığacak şekilde bantlama işlemini yapıyorum.
Evet, kapağımızı da yerine takalım. Evet. Evet, MP3 çalarımızı hayata döndürdük. Evet. Böylece teknolojik bir cihazımızı da hayata kazandırdık. Ben hiçbir zaman atma taraftarı değilim. Yenisini alma taraftarı değilim. Ne kadar ucuz olursa olsun ekonomimize katkı, ülke ve aile ekonomimize katkı olsun diye tamir etme, onarma taraftarıyım. Sizlere de aynı şekilde bunu tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.